Merhaba sevgili çocuklar. Periliçe'den Masallar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi okuyacağım masalımızın adı Yeşil Kurbağa. Çok çok eskiden dileklerin kabul edilerek yerine getirildiği devirlerde bütün kızları çok güzel olan bir hükümdar vardı. Ama bu güzel kızların özellikle en küçüğü öyle güzeldi ki hatta güneş bile onu pek sık görüyor olmasına rağmen yine de onunla her karşılaşmasında yeniden büyük bir heyecana düşer, yeniden onun sihrine kapılırdı. Öyle bir güzellikteydi ki herkes ona hayran olurdu. Hükümdar sarayın hemen hemen yanında koyu gölgelikleri ve kocaman ağaçlarıyla büyük bir orman uzanıyordu. Ormanın ortalarına doğru bir yerde dallarını önündeki pınara uzatmış bir ıhlamur ağacı vardı. O güzel küçük kız ne zaman havayı fazla sıcak bulsa hemen kendisini o ıhlamur ağacının altına atar, yere çimenlerin üzerine uzanarak o güzel gözlerini pınarın billur sularında uçsuz bucaksız hayallere dalardı. En çok sevdiği şeylerden birisi de altın topuyla oynamaktı. Onu atıp tuttukça öyle bir eğleniyordu ki. Yine böyle bir gün oynarken bir seferinde altın top ellerinin arasından kurtularak pınarın sularında saniye içinde gözden kayboldu. Kızcağız şaşırıvermişti. Oradan baktı, buradan baktı, bütün dikkatini toplayıp dibi görmeye çalıştı ama ne gezer? Su o kadar derindi ki kimsenin onun dibini görmesine imkan yoktu. Ağladıkça coşuyor, coştukça ağlıyordu. Büsbütün bağırmaya başladığı sırada kulağının dibinde acayip bir ses duydu. O, "Prenses, niçin öyle ağlıyorsunuz?" diyordu. "Hıçkırıklarınıza taşlar bile dayanamaz. Benim kalbim nasıl dayansın?" Küçük kız ağlamasını keserek bakındı. Fakat görünürlerde hiç kimse yoktu. Sadece şişman suratlı, iğrenç bir kurbağa sudan dışarıya çıkmış kendisine bakmaktaydı. "Aa, yoksa konuşan sen misin?" diye kendi kendine söylenir gibi sordu. Sonra büyük bir hayretle kurbağanın "Evet" dediğini işitti. Hemen derdini anlattı. "Altın topumu kaybettiğim için ağlıyorum. Suya yuvarlandı. Ben o sevgili topum olmadıkça ne yaparım?"
Kurbağa, "Ay lütfen ağlamayın güzel prenses," diye rica etti. "Şimdi size ne yapacağımızı söyleyeceğim. Yalnız önce siz bana söyleyin. Eğer altın topunuzu bulup getirirsem bana ne vereceksiniz?" Kız bir solukta elbiselerimi, incilerimi, pırlantalarımı, başımdaki şu altın tacımı veya başka ne istersen onu vereceğim. Kurbağa, elbiseler, mücevherler veya altın taç bana göre şeyler değil, dedi. Ben sizin dostluğunuzu istiyorum. Beni sevmenizi, kendinize oyun arkadaşı yapmanızı, sofranızda oturtup küçük altın tabağınızdan yemek yememe, kristal bardağınızdan su içmeme ve yatağınızda sizinle beraber yatıp uyumama izin vermenizi istiyorum. Bütün bunlar için şimdi bana söz verirseniz size altın topunuzu hemen bulup getireceğim. Prenses, dedim ya, ne istersen, her şey için sana söz veriyorum sevgili kurbağa, dedi. Yalnız lütfen bana topumu hemen bul. Bunları söylerken bir yandan da içinden, ay bu aptal kurbağa neler zırvalıyor diye düşünüyordu. Arkadaşlarıyla beraber yaşadığı su birikintisi onun neyine yetmez? Hangi insana arkadaşlık edebilir ki o? Kurbağa kendisine verilen sözü duyar duymaz dönüp suya atlamıştı. Hızla derinlere daldı. Az sonra ağzında getirdiği altın top yeşil çimenlerin üstünde pırıl pırıl parlıyordu. Küçük kız sevinçle ileri atılıp topunu yerden alarak deli gibi ormandan kaçmaya başladı. Kurbağa arkasından "Durun, durun" diye zavallı sesiyle bütün gücüyle bağırıyordu. "Beni de alın. Ben öyle sizin gibi koşamam. Beni de beraber alın." Ama bütün bu bağırmalar boşa gitti. Topuna yeniden kavuşan prenses mutluluğundan hiçbir şey duymaksızın bir rüzgar süratiyle oradan uzaklaşıp sarayına gitmişti bile. Büyük kapıdan daha girerken yapacak başka şeyi kalmadığı için tekrar suya atlayan mahzun bakışlı kurbağayı çoktan unutmuştu. Ertesi gece sarayın büyük yemek salonunda bizim prenses, babası, ablaları ve sarayın ileri gelenleriyle birlikte sofraya oturmuş, minik altın tabağından yemeğini yemekteyken dışarıdan mermer merdivenlere şak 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 sesleri içinde aa, bir şey çıktığını duydular. O şey geldi, geldi. Nihayet salonun kapısına vardığında kapıya vurarak "Kralın en küçük kızı, kapıyı açıp beni içeri alın" diye dışarıdan bağırdı. Fakat o da ne?
Tokmağı çevirip de karşısında kurbağayı görünce hızla tekrar kapıyı kapatıp bembeyaz bir suratla masadaki yerine gelip oturdu. Kral kızının böyle nefes nefese, korkudan rengi kaçmış yüzüyle etrafındakilere hiçbir şey belli etmemek için sessiz sedasız yemeğini yeniden yemeye çalıştığını görünce ona kapıda kendisini alıp götürmek isteyen bir canavarın mı beklediğini sordu. Prenses, "Yo hayır baba" diye heyecanla cevap verdi. "Canavar değil, sadece çok çirkin bir kurbağa." Hükümdar hayretle kızına bakarak, "Aa, kurbağa mı dedin?" diye konuştu. "Kurbağa senden ne istiyor?" "Babacığım," diye heyecanla sözlerine devam etti. "Dün ormanda oynarken altın topumu pınara kaçırıvermiştim. İşte bu kurbağa onu kurtardı çünkü çok ağlıyordu. Yalnız önceden söyleyeyim, bana kendisini arkadaşım yapmam için o kadar ısrar etti ki topuma yeniden sahip olabilmek için ben de ona söz vermek zorunda kaldım. Halbuki onun pınardan çıkıp böyle uzun zaman sudan dışarıda kalabileceğini hiç aklıma getirmemiştim. Ama işte o hem sudan çıkmış hem de buraya kadar gelmiş. Kendisini içeriye almamı istiyor." Tam o sırada kapıya ikinci defa vuruldu ve aynı ses şöyle söyledi. "Ey prenses, kapıyı aç. Berrak pınar suları başında, yüce ıhlamur ağacı altında verdiğin sözleri unuttun mu? Hadi küçük prenses, kapıyı aç." O zaman kral kızına, "Madem ki söz vermişsin, verdiğin sözü tutmak zorundasın" dedi. "Şimdi gidip onu içeriye al." Böylece prenses istemeye istemeye kapıyı açtı ve kurbağa derhal ayaklarının ortasından içeriye hoplayarak ondan önce sandalyesine vardı. Prenses yerine oturur oturmaz da, "Beni de yukarıya alınız prensesim" dedi. Kız sanki bir taş kesilmişti. Hiçbir hareket yapmıyordu. O kadar yapmıyordu ki nihayetinde kral söylenene uyması için ona emir verdi. Kurbağa sandalyesinin üstüne çıkınca hemen oradan masaya sıçrayıp, "Şimdi de prensesim" dedi. "Tabağınızı lütfen yakına çekin de yemeğimizi beraber yiyelim." Hii, zavallı prenses. Hele babasının sert bakışları altında haddine mi düşmüştü denileni yapmamak? Kurbağa bu ziyafeti çok beğenmişe benziyordu. Durumdan gayet memnun, büyük bir iştahla lokmalarını çiğnerken prenses de iğrenerek ona bakıyordu. Nihayet kurbağa, "Ben artık doydum" diye yemeğine son verdi. "Hem de çok yorgunum. Şimdi lütfen beni yukarıya götürüp yatağınıza yatırır mısınız? Beraber yatıp uyuyalım."
Bu söz üstüne prenses artık ağlamaya başlamıştı. Çünkü hem o buz gibi soğuk kurbağadan korkuyor, hem de onu tertemiz yatağında yatırmayacak kadar da ondan iğreniyordu. Hem de o soğuk şeye nasıl elini değdirecekti? Fakat sel gibi akan gözyaşları sadece hükümdarı kızdırmaktan başka işe yaramadı. Kral, "Senin ihtiyacın anında sana yardım etmiş bir kimse hiçbir vakit nefretinle karşılaşmamalıdır," diyordu. Bu söz üzerine prenses çaresizlik içinde kurbağayı yalnız iki parmağıyla tutarak sarayın üst kısmındaki yatak odasına çıkardı ve onu uzakça bir köşeye koydu. Sonra yıkanıp geceye hazırlanarak yattı. Henüz uykuya dalıyordu ki karyolasının ta yanı başından yine o iğrenç kurbağanın sesi duyuldu. Kurbağa, "O kadar yorgunum ki herhalde bu gece iyi uyuyacağım," demekteydi. "Beni de yukarıya yanınıza alınız prenses. Eğer dediğimi yapmazsanız sizi babanıza şikayet ederim." Bu defa tamamen sabrı tükenen prenses hırsla yatağından fırlayıp kurbağayı yakaladığı gibi odanın karşı duvarına fırlatarak "Şimdi artık orada rahat oturur musun sen?" diye bağırdı. Fakat aa, aa, o da ne? Kurbağa karşı tarafa düşer düşmez kurbağalıktan çıkarak çok yakışıklı bir prens haline geldi. Ve cadının kendisine yapmış olduğu büyü nihayet böylece prensesin yardımı sayesinde bozulmuştu. Bütün olayı hemen oracıkta güzel prensese kendisi anlattı. Sonra da hükümdarın izniyle ertesi gün onları almaya gelecek bir arabayla prensin babasının hükümdar olduğu saraya gideceklerdi. Sabah güneş doğarken başları beyaz deve kuşu tüyleriyle süslenmiş, altın gem ve altın semerli sekiz şahane beyaz atın çektiği kraliyet arabası sarayın kapısına yanaştı. Arabanın arka tarafında prensin sadık uşağı ayakta hazır duruyordu. Uşak, efendisi cadı tarafından böyle bir kurbağa şekline sokulduğu zaman çok kederlenmişti. Şimdi ise prensi kendi memleketine götürmek üzere hazır bekleyen arabaya binmeleri için gelinle güveye yardım ederken efendisinin kurtuluşu ile son derece mutlu olmuştu. Sonra prens ve prenses sadık uşağın sürdüğü arabayla mutluluk ülkesine bir rüzgar gibi adeta uçtular. Orada da ömürlerinin sonuna kadar çok mutlu bir şekilde yaşadılar. Evet sevgili çocuklar, bu masalımız da burada bitti.
Merhaba, Periliçe'den Masallar kanalıma hoş geldiniz. Masalımızın adı Küçük Deniz Kızı. Denizin derin yerinde su cam gibiymiş. Deniz halkı orada otururmuş. Bitkiler, renk renk balıklar varmış. Balıklar bu bitkilerin arasında kuşlar gibi gidip gelirmiş. Denizin dibi ak kumlarla kaplıymış. Denizin en derin yerinde deniz kralının sarayı varmış. Kralın altı kızı varmış. Kraliçe öldüğü için kızlara kralın annesi bakıyormuş. Kralın annesi torunlarını özenle yetiştirmiş. Deniz kızlarının ayakları yokmuş. Ayak yerine balık gibi kuyrukları varmış. Kralın kızları birbirinden güzelmiş. Kralın kızları denizin üstünü çok merak ediyormuş. En çok merak eden de küçük kızmış. İnsanların yaşayışını, ağaçları, kuşları görmek istiyorlarmış. Sık sık büyük annelerine, "Ne olur bize yeryüzünü anlat" diyorlarmış. Büyük anneleri onlara insanları, arabaları, şehirleri anlatıyormuş. Kuşları anlatırken balıkları örnek veriyormuş. Kızlar en çok çiçek kokularını merak ediyormuş. Büyük anne, on beş yaşına gelmeden denizin üstüne çıkamazsınız diyormuş. Kız kardeşlerden en büyüğü on beş yaşına girmiş. Törenle onu denizin üstüne göndermişler. Diğer kızlar ablaları giderken el sallamışlar. En küçükleri içlerinde en meraklı olanmış. Ablasının arkasından bağırmış. "Abla hemen dön, gördüklerini bize anlat." Büyük kız dönmüş, kardeşleri çevresinde toplanmış, başlamış anlatmaya. Denizin üstüne kolayca çıktım. Biraz yoruldum ama önemli değil. Denizin ortasında bir kum yığını vardı. Oraya uzandım. Gökyüzünü, yıldızları, ayı gördüm. Daha sonra güneş doğdu. Gürültüler arttı. Karşımda bir şehir vardı. Ormanın kenarında güzel bir şehirdi. Arabalar geçiyordu. Deniz kıyısında gemiler vardı. Kuşları seyrettim. Çiçek kokuları geliyordu uzaktan. Onu dinleyen kızlar, "Bize ne zaman sıra gelecek? Ah biz de görebilsek" demişler. Büyük anneleri, "Acele etmeyin, hepinize sıra gelecek" demiş. Ama küçük deniz kızı bir an önce gitmek istiyormuş. Sırası gelen deniz kızı denizin üstüne çıkmış, geri dönüşünde gördüklerini kardeşlerine anlatmış. Küçük kız yeryüzü hakkında çok şey öğrenmiş ama yine de kendi gözleriyle görmek istemiş. Her gece rüyasında ayı, güneşi, yıldızları görüyormuş. Evler, şatolar yükseliyormuş sıra sıra. İnsanlar geçiyormuş caddelerden, sokaklardan. Bazen bir gemi düdüğüyle uyanmış. Beşinci kız kardeş de denizin üstüne çıkıp dönmüş. Gördüklerini anlatmış. Gelecek yıl sıra en küçük kızdaymış. Bazı günler ablaları el ele tutuşup birlikte denizin üstüne çıkmışlar. Onlar gidince küçük deniz kızı sarayda kalmış. Pencerenin önünde ablalarını beklemiş.
Gün gelmiş, küçük deniz kızı da on beş yaşına girmiş. Büyük anne, artık sen de gideceksin. Gel ablaların gibi seni de süsleyelim demiş. Büyük anne küçük kızın sarı saçlarının üstüne taç giydirmiş. Kuyruğuna sekiz tane istiridye bağlamış. Küçük kız, ne kadar canımı acıttı. Büyük anne, güzel giymek istersen biraz acı çekmelisin. Ablaları küçük deniz kızını çok beğenmişler. Küçük deniz kızı çok heyecanlıymış. Büyük annesi ve ablalarıyla vedalaşmış, yüzmeye başlamış. Biraz sonra gözden kaybolmuş. Küçük deniz kızı denizin üstünde belirdiği zaman güneş batmak üzereymiş. Bulutlar kırmızı gül yaprakları gibiymiş. Aralarından güneş ışığı süzülüyormuş. Küçük deniz kızı yanı başında bir gemi görmüş. Bu üç direkli bir gemiymiş. Gemiciler şarkı söyleyip dans ediyorlarmış. Gece yarısına doğru değişik renklerde fenerler asılmış. İçeride çok iyi giyimli bir genç adam varmış. Bir ara yüzünü görmüş. Genç adam çok yakışıklıymış. Konuşmalardan onun bir prens olduğunu anlamış. Tüm hazırlıklar prensin yaş günü içinmiş. Genç prens güverteye çıkarken havai fişekler patlamış, gökyüzü aydınlanmış. Genç prens oradakilerin ellerini sıkmış, her biriyle tek tek konuşmuş. Eğlence geç saatlere kadar sürmüş. Daha sonra yelkenler açılmış ve gemi yüzmüş. Küçük deniz kızı da geminin peşinden gitmiş. Bir süre sonra fırtına çıkmış. Gemiciler bağırmaya başlamışlar. Kocaman gemi dalgaların arasında paramparça olmuş. Küçük deniz kızı çok korkmuş. Her yer çok karanlıkmış. Şimşekler çakmış. Küçük deniz kızı şimşeklerin aydınlığında prensi görmüş. Prens bir tahtaya tutunmuş, yüzmeye çalışıyormuş. Küçük deniz kızı prense doğru yüzmüş. Ona yardım etmiş. Prensi çeke çeke kıyıya kadar götürmüş. İkisi de yorgunluktan uyuyakalmışlar. Küçük deniz kızı genç prensten önce uyanmış. Güneşi görmüş. Güneş altından bir tepsi gibiymiş. İncecik kumların üstünde yatıyorlarmış. Genç prens mışıl mışıl uyuyormuş. Geminin parçalarından bir kısmı kıyıda birikmiş. Çeşitli kumaş ve tahta parçalarıymış bunlar. Küçük deniz kızı prensi uyandırmadan kıyı boyunca bir gezinti yapmış. Gördükleri karşısında çok şaşırmış. Yamacın eteğinde şirin bir köy varmış. Portakal, limon bahçeleri içinde. Bahçelerin arasında beyaz badanalı evler varmış. Her bahçe duvarla çevriliymiş. Bahçelerden birinin kapısı açıkmış. İçeride genç kızlar varmış. Küçük deniz kızı ne olacağını görmek için kayaların arasında gizlenmiş, beklemiş.
Kızlardan biri dışarı çıkmış. Küçük deniz kızı onu merakla izlemiş. Kız prensin olduğu yöne gitmiş, prensi görmüş, yanına koşmuş. Diğer kızları da çağırmış. Küçük deniz kızı saklandığı yerden çıkmaya cesaret edememiş. Prens kendine gelmiş, kendisini o kızların kurtardığını sanmış. Onlara teşekkür etmiş. Kızlar prensin kollarına girmişler, onu büyükçe bir eve götürmüşler. Küçük deniz kızı çok üzülmüş. Ama gidip prense seni ben kurtardım diyememiş. Kimseye görünmeden denizin derinliklerine dalmış, babasının sarayına dönmüş. Büyük annesi ve ablaları onu sevinçle karşılamışlar. Fakat küçük deniz kızının eski neşesi yokmuş. Odasına çekilmiş. Her geçen gün içine kapanık bir kız olmuş. Büyük annesi sormuş. Ne oldu yavrum sana böyle? Küçük deniz kızı, önemli değil büyük anneciğim demiş. Küçük deniz kızı birkaç kez denizin yüzüne çıkmış, küçük prensi aramış fakat görememiş. Onu hiçbir zaman göremeyeceğine inanmaya başlamış. Sarayın bahçesindeki mermer heykeli prense benzetmiş, onu seyredip avunmuş. Günler geçtikçe küçük deniz kızı bu hayata dayanamaz olmuş. Ablalarından birine olup biteni anlatmış, prensi çok özlediğini söylemiş. Ablası, "Ah sevgili kardeşim, üzülecek ne var? Bir çaresini buluruz" deyip onu teselli etmiş. Küçük deniz kızı biraz rahatlamış. Ablası diğer ablalara da anlatmış. Böylece bütün ablaları kardeşlerinin sorununu öğrenmiş. İçlerinden biri, "Aa evet, o gemi kazasını ben de gördüm. O prensin kim olduğunu biliyorum." Kızlar heyecanla, "Kim, nerede yaşıyor, çabuk söyle." Ablasının arkadaşı olan deniz kızı onları prensin sarayına götürmüş. Burası geniş bahçesi, salonları olan bir saraymış. Salonların penceresinde kalın ipek perdeler varmış. Yerde değerli halılar seriliymiş. Prensi görememişler, geri dönmüşler. Küçük deniz kızı sık sık bu saraya gitmiş. Prensin yolunu gözlemiş. Prensi bir türlü görememiş. Her seferinde çaresizlik içinde babasının sarayına dönmüş. Büyük annesi küçük deniz kızına yalvarmış. Güzel kızım, prensi düşünmekten vazgeç. Farklı dünyaların insanısınız demiş. Ama küçük deniz kızını vazgeçirememiş. Babasının sarayında balo düzenlemiş. Baloya çeşit çeşit deniz kızları, yunus balıkları katılmış. Salon renk renk balıklarla dolmuş. Hepsi eğleniyormuş. Herkes çok mutluymuş. Küçük deniz kızı çok güzel şarkılar söylemiş. Herkes onu alkışlamış. Şarkısı bitince yine prensi anımsamış. Yaşlı büyücüye gidip ondan yardım istemeyi düşünmüş. Kimselere görünmeden büyücünün evinin yolunu tutmuş.
Çeşit çeşit yosunlara, balıklara, mercanlara rastlamış. Bir ara küçük deniz kızı çok korkmuş. Ama büyücünün evine gitmekte kararlıymış. Yaşlı büyücü onu görünce "Ne istediğini biliyorum" diye haykırmış. Küçük deniz kızı çok korkmuş. Büyücü ona "Gel korkma. İstediklerin çok saçma ama sana yardım edeceğim." Küçük deniz kızı titremeye başlamış. Yaşlı büyücü sözlerine devam etmiş. Kuyruk yerine iki bacak istiyorsun. O zaman prensin sana aşık olacağını düşünüyorsun. Haklısın ama sana mutsuzluk getirecek. Küçük deniz kızı şaşkın şaşkın sormuş. Ama neden mutsuzluk getirecek? Yaşlı büyücü bir kahkaha atmış. Çünkü bir daha deniz kızı olamazsın. Babanın sarayına dönemezsin. Büyük anneni, ablalarını göremezsin. Ayrıca hazırlayacağım ilaç karşılığında senin güzel sesini alacağım. Küçük deniz kızı çok şaşırmış. Neyi? Sesimi mi? Sesimi alırsam ben ne yaparım? Yaşlı büyücü, o güzel yüzün kalır. Küçük deniz kızı biraz düşünmüş. Peki. Yaşlı büyücü hemen ilacı hazırlamış, kızın sesini alıp ilaç şişesini ona vermiş. Şimdi git, prensin sarayına gittiğin zaman bu ilacı iç, bacakların olacak. Prens seni beğenecek. Eğer seni beğenmezse sen köpük olacaksın. Küçük deniz kızı peki anlamında başını sallayıp uzaklaşmış. Son kez babasının sarayına uğramış. Kimseyi uyandırmamış. Büyük annesinin ve ablalarının yanından geçmiş. Onlara binlerce öpücük yollamış. Sonra oradan hızla uzaklaşmış. Küçük deniz kızı sabaha karşı prensin sarayına yakın bir yere gelmiş. Kendini kumların üzerine bırakmış, biraz dinlenmiş, ilacı içmeye karar vermiş. İlacı içtiğinde içinde bir yanma olmuş ve bayılmış. Kendine geldiğinde karşısında genç bir adam görmüş. Bu adam prensten başkası değilmiş. Hemen kuyruğu gelmiş aklına. Hafifçe doğrulmuş bakmış. Ah, kuyruğun yerinde bir çift bacak duruyormuş. Sevinmiş. Prensin yardımıyla ayağa kalkmış. Prens onun güzelliği karşısında bir süre konuşamamış. Sonra kıza kim olduğunu, nereden geldiğini sormuş. Kız yanıt veremediği için üzgün üzgün bakmış. Prens kızın elinden tutmuş, birlikte saraya gitmişler. Sarayda bulunan herkes onları selamlamış. Prens, çok yorgunsun biraz dinlen, yemekte görüşürüz demiş. Prensin hizmetçileri küçük deniz kızını odasına götürmüşler. Bir süre uyumuş, uyandığında akşam olmuş.
Hizmetçiler onu yemek için salona götürmüşler. Prens onu salonun kapısında karşılamış. Onları izleyenler, ay birbirlerine çok yakışıyorlar demiş. Küçük deniz kızı ve prens yemekten sonra bahçede gezintiye çıkmışlar. Küçük deniz kızı başını gökyüzüne kaldırmış. Ayı ve binlerce yıldızı görmüş. Prens küçük deniz kızını her geçen gün daha çok sevmiş. Fakat ona evlenme teklif etmemiş. Küçük deniz kızı çok üzülmüş. Büyücünün prens seni beğenmezse köpük olursun sözlerini unutmamış. O günlerde sarayda bir söylenti yayılmış. Herkes prens komşu kralın kızıyla evlenecek. Yakında kız istemeye gidecekler. Bunun için bir gemi hazırlanıyor diyormuş. Küçük deniz kızı bunları duyunca çok üzülmüş. Hayır, prens benden başka kimseyle evlenemez diye düşünmüş. Birkaç gün sonra kıyıya güzel bir gemi yanaşmış. Prens küçük deniz kızını da yanına almış. Yolculuk sırasında prens ona, "Aslında ben komşu kralın kızını sevmiyorum. Beni kurtaran kızı arıyorum. Onunla evleneceğim" demiş. Ertesi gün gemi komşu kralın oturduğu kente gelmiş, limana girmiş. Çanlar çalmış, askerler dizilmiş. Prenses henüz ortalıkta yokmuş. Bir süre sonra gelmiş. Prens onu görünce haykırmış. "İşte benim hayatımı kurtaran kız" demiş. Prensese koşmuş, elinden tutup küçük deniz kızının yanına getirmiş. "Biliyor musun, çok mutluyum. Sonunda aradığım prensesi buldum" demiş. Küçük deniz kızı çok şaşırmış. Seni kurtaran benim diyememiş. İçini bir hüzün kaplamış. Neredeyse ağlayacakmış. Düğün töreni başlamış. Prens ve prenses gemiye binerken toplar patlamış. Gemi yavaş yavaş hareket etmiş. Küçük deniz kızı da geminin güvertesindeymiş. Denizi seyrediyormuş. Gemide eğlence bitmiş. Deniz kızı, büyücünün dediğine göre ben yakında köpük olacağım. Çünkü prens benimle evlenmedi diye düşünmüş. Denizdeki balıkları seyretmiş. Ay ışığı bembeyazmış. Birden ablalarını görmüş, hepsi birden bağırmış. Sana yardım etmek istiyoruz. Saçlarımızı büyücüye verdik. O da bize bu hançeri verdi. Ablalarından biri hançeri deniz kızına uzatmış. Sözlerine devam etmişler. Bu hançeri güneş doğmadan prense sapla. Sonra sen yeniden deniz kızı olacaksın. Ablaları gözden kaybolmuşlar. Küçük deniz kızı prensin çadırına girmiş. Prens ve prenses uyuyormuş. Prensi öldürmeye kıyamamış. Onu alnından öpmüş. Çadırdan dışarı çıkmış. Elindeki hançeri hızla denize fırlatmış. Arkasından da kendisini denize atmış. Bembeyaz bir köpük olmuş. Daha sonra da baloncuklar halinde gökyüzüne yükselmiş. Havada yaşayan hava kızlarının yanına gitmiş. Evet sevgili çocuklar, bu masalımız da burada bitti. Bir dahaki masalda buluşmak üzere. Hoşça kalın.